Yeri var. Bu memlekette hizmet eden kim varsa bizim başımızın tacıdır. Biz onları el üstünde tutarız. Ama çok konuşup hiçbir şey yapmayanların da artık ömrü tükenmiştir. Onların artık bu toplumda bir değeri yoktur, bir karşılığı yoktur. Sadece polemikle böyle sadece ortalığı karıştırarak bir yerlere varmak isteyenlere de cevabım şudur: boşuna uğraşıyorsunuz. Size artık bu toplum güvenmiyor, inanmıyor. Yapmak istediğiniz bir şey varsa gelin bizimle paylaşın, beraber bu memlekete faydalı olalım. Bir fikriniz, yapmak istediğiniz, memlekete faydalı olacak, gençlerimize, çocuklarımıza fayda olacak bir şey varsa buyurun, gelin, biz kapımız açık sizlere. Bu memleketin bir şeyler yapmak isteyenlere ihtiyacı vardır. Sorumluluk almak isteyene ihtiyacı vardır. Elini taşın altına koyacak insanlara ihtiyacı vardır. Sadece konuşup konuşup hiçbir şey yapmayanlara artık karnımız tok istemiyoruz. Bu memleketi bu dönemde çok daha iyi bir yere taşıyacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla biz Batman'ın geleceğine damga vuracağımıza inanıyoruz. Bugün lansmanı yapacağımız projede bu memleketin geleceğine damga vuran bir projedir. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.